Bunun için yine pencere layer'ını varsayılan yapalım. Ardından box komutuna tıklıyorum. Yüzeyi algılatıyorum. Burada iki boyutlu görünüşler elimizde yok maalesef. Buradaki çapraz noktaya tıkladıktan sonra derinliğini beş yapıp enter yapıyorum. Buradaki nesneyi seçtikten sonra taşıma aracını move olarak değiştiriyorum. İçe doğru beş enter yapıyorum. Şimdi bunda nesne üç boyutlu solid nesne olduğu için Solid Edition komutlarını kullanabilirim. Mesela Offset Edge ile buradaki nesneyi seçtikten sonra kenarlarını bu şekilde öteleyebilirim. Ardından bunun üzerinden çizim yapalım. L Enter. Şuraya iki tane çizgi atmış olalım. Hatta bu çizgiyi biraz yukarı doğru üç Enter ekledim. Tekrar orta noktaya bir çizgi daha ekledim. Çizgiyi bu sefer aşağı doğru taşıyorum. üç Enter. Fazla taşıdık herhalde. Gizmo aracını kullanarak Z aksında aşağı doğru üç santim taşıyorum. Evet. Şimdi Press Pull komutuyla bu alanı seçiyorum. İçeri doğru iki santim bu şekilde kısaltıyorum. Aynı şekilde üst kısma da iki enter yapıyorum. Ve bunları böyle, yani bir kapı modeli gibi oluşturuyorum. Öbür tarafta oluşturduğum buradaki nesnelerden mesela söveleri kullanmam gerekiyor. Buradan baştan tekrar söve oluşturmayalım. Bu söveyi seçtikten sonra üst görünüşten Copy Selection yapayım. Veyahut da net olarak bakalım. Aynalayabiliriz de. Bu aralıkta bir çizgi ekleyip L Enter, bakalım buraya çizgi ekleyebilecek miyiz? Snaplar açık ama ekleyemiyoruz. Buradaki nesneyi seçiyorum. Copy Selection. Şuraya kadar taşıyorum. Yaklaşık olarak değeri yüz yirmi santim kopyalarsak bu iş olur.
Bakın yüz yirmi santim taşıdım. Tam buraya hizalattım. Bir daha seçtikten sonra bakın vertex orta noktadan yakalayıp bunu aşağı doğru tam şu noktanın dik hizasına denk gelecek. Şuradaki mavi kutucuk çıktıktan sonra oraya tıklıyorum ve bu şekilde uzatmış oluyorum. Ardından mirror komutuyla üst görünüşte aynalayabilirim veya bunu perspektiften aynalasak daha rahat olacak. Buradan üç D mirror komutunu kullanıyorum. Orta noktalardan aynaladık ama başarılı bir aynalama olmadı. Tekrar deniyorum. üç D mirror komutu. Nesneyi seçtim. Enter. Orta iki noktayı, derinlik noktasını seçtim. No dedim. Silip aktarma öbür tarafa dedim. Aynısını kopyalamış olduk. Tam simetrik bir şekilde. Sonra üst taraftaki söve desenimiz var. Tabii bir de alt kısmı var. Burayı birleştirmek lazım ikisini. Bunun için union komutunu kullanıyorum. Buradaki iki nesneyi seçip birleştiriyorum. Ardından seçtikten sonra copy selection diyorum. Tam buradaki üst köşe noktadan yakalayıp şu noktaya bırakıyorum. Tabii bunun boyu kısa. Ne yapmamız gerekiyor? Şöyle bir yol izleyeceğiz. Eğer biz bunu buradan kesip bırakırsak burada problem yaşayacağız. Tam ortadan keseceğiz. Ortadan kestikten sonra aynalayacağız. Bu şekilde yarısını tamamlamış olacak. Slice komutu. Ardından nesneyi seçiyorum. Enter. Bu kapının hizasından itibaren. Çünkü kapının tam orta noktası nesnenin aksı oluyor. Bunun orta noktasını vererek aynalama işlemi gerçekleştireceğim. Şimdi bakın tam kesti burayı. Seçtikten sonra belki fazlalık kısımları da seçelim. Isolate'dan Hide Object geri alalım. Yardımcı çizgileri. Bunların render'da kalması problem teşkil etmiyor. Onu belirteyim. Yani sıkıntı yok.
Şimdi bunları oluşturduktan sonra arkadaşlar aynalamam gerekiyor. Aynı nesneyi kestik. Bu sefer aynalayacağız. Nesneyi seçtikten sonra buradan üç D Mirror komutuna tıklıyorum. Referans noktam birinci noktası bura, ikinci nokta bura, üçüncü noktada burası olsun. Silip öbür tarafa aktarayım mı? Hayır. Bu şekilde aynaladım. Tam üstüne denk geldi. Sonra iki parçayı yine Union komutuyla birleştiriyorum. Bu şekilde tek parça bir model haline getiriyorum. Buradaki modelleri seçip gizleyelim. Arkadaki çizgileri silmek adına şöyle seçip silelim veya Shift ile döndürüp bakayım. Eksik bir nokta var mı? Şimdi buradaki kapı ve pencereyi öbür tarafa taşıyacağım. Bunun için ön görünüşü kullanabilirim. Yani şu görünüşten de bu işlemi gerçekleştirebilirim. Mümkün olduğunca şöyle yukarı doğru seçiyorum ki burada seçme işlemi yaptığımda diğer nesneler bunun içerisine dahil olmasın. Eğer ki görünüşümüzü şu şekilde yapıp da seçme işlemi yapsaydık birçok nesneyi seçerdik bu şekilde. Ne yapıyorum? Şu şekilde yukarı doğru döndürüyorum. Ardından buradan kapı ve pencereyi seçiyorum. Yani ihtiyacım olan nesneleri seçiyorum. Sonra bunları mirror komutuyla öbür tarafa aktaracağım. Bunun için de arkadaşlar M'yi enter yapayım. Buradan üst görünüşten boş bir yerde bakın seçme işlemini buradan yaptım. Geldim üst görünüşte boş bir alanda M I enter. Bir noktaya tıkladım. Bu şekilde aynaladım. İçeride kaldılar. Tekrar seçiyorum bunu. Move diyorum. Dışarı doğru çıkartıyorum. Şöyle konumlandırıyorum. Şimdi arka cepheye bakmak için Shift'e basılı tutuyorum. Tekrar döndürüp bakıyorum. Arka cephede var mı sıkıntı? Evet. Burası olmuş. Yine arka cephede buradaki iki nesneyi seçip aşağı doğru taşımam lazım. Shift ile şöyle döndürüyorum. Sonra Biraz daha şöyle döndürelim. Bu ikisini seçtikten sonra sağ tıklayıp Copy Selection, tam şuradaki noktadan yakalıyorum. Shift'e basılı tutuyorum. Bakın şöyle döndürüyorum. Buradaki noktaya tam dik bir şekilde üç D snaplar açık bu esnada bırakıyorum. Kapıyı taşıyamamışız yalnız. Öyle görünüyor. Kapıyı seçememişiz. Şimdi sadece buradaki yardım çizgileri seçmişiz anlaşılan. Kapıyı seçiyorum. Ardından sağ tıklayıp Copy Selection, buradaki sövenin köşe noktasından yakalayıp nesneyi aşağı doğru taşıyorum. Böylece bu kapıyı da yerine oturttuk.